Aynen öyledir. Çok kıymetli bir adamımdır ben. Ha bu dünyada Esun benzerim yoktur benim. Ona göre davranacağız. Ay sen İdris. Gerçekten çok şekersin. Öyle öh, dur. Kız. Balenaktan bir yırtıcık var bakayım. Yaptım biçere... seni rahat dur bakalım. Ben bir makyajımı tazeyip geleceğim şekerim. Tamam <laughs> canım. La İdris, la dayı oğlu. Çandırla çal lan, toparlan azıcık. Ne oldu şey? Bir şey mi oldu? Daha ne olsun? Ula çölde bir rahat durmadın. camlıyı kandırıp kaynına girdin. He cırdım. <laughs> Çok tatlı kızdı Cemil'e. Tövbe tövbe. Ula kızcağızı terk edip İstanbullara kaçtın. He bari burada rahat dur la. Karılarla kızlarla fingirdeşip duruyorsun. La Usta. Ben tarlaları satıp İstanbul'a... ...karıyla kızla yemeğe gelmişim daha. Sen bana karıdan kızdan uzak dur diyorsun daha. Kafanda var mı biraz? Tövbe tövbe. Hmm. Ula şuraya bak. Hamsi akını gibi kara akını vardır İstanbul'da. La ben bunlara çaparı sallamasam cüne ya. Ha salla salla. Cemil'e de sağa sallayacak çaparı haberin olsun. Namusunu temizlemek için er geç gelecektir İstanbul'a. O zaman göreceksin. Ne yapacak Cemil'e? Annemin ortasından vuracak mı beni? Vursun da gör. Dağlı oğlum cıldırma beni Allah'ını seversen. Allah <laughs> İdris. Ne <laughs> de izini bulacağım seni. O zaman aha bu resim gibi... ...seni de alnından çivileyeceğim. Hele o adresi bir bulalım. Evlallah sağ bırakmam. Ya Celi sana nikah kıyar... ...ya da ben onun canına kıyarım Cemil abla. Yok çok rica ederim kardeşlerim. Sizin kurşununuz geçmez bu davada. Sokun aha tabancaları belinize. Ben dururken İdris sizin vurmanız yakışık alır mı hiç? Bak şahinim beni kimse tutamaz tutamaz sen, ben seni bir damar basım yıldızın da tutamaz demek ki buraya kadarmış ben kesin itar ederim bak başlıyorum bak sokez sorarım bak şimdi başladım. Şey bu Ferhat çutsuzuyla evlilikle vazgeçer misin geçmez misin? İntihar ederim baka. Ah buna göre. Aman ya yani, delirdin mi be? <laughs> Kız bak vazgeçtim de. Yoksa ama bunlarla can cazıma kıyacağım ona göre. Hiç boşuna numara yapmadık. Ne yaparsan yap. Ferhat'la evlenmekten vazgeçmeyeceğim. <laughs> Öyleyse ben de kendime kıyarım. Ama aşk lazım işte kırmaya. Haydi bismillah blöf yapar. Madiden <laughs> numara çekersin, <laughs> yiyemezler. Sen öyle san. kararlı kararlıyım ihtiyar edici. Önce bu hapları yiyeyim. Ülmezse şu tüpü açarım. O da işe yaramazsa... ...şu ipi boğazıma geçirir, kendimi asarım tavara. Ay sevsinler senin ihtiyarı. Garantiye de alırmış kendini. Selim, gel buraya. Tak şu ipi buyruma. İple de bu çay şurada sapla tamam mı? Kesilmem lazımdır. Yanlışın varsa düzelt abla ama sen bizde dalga mı geçersin ya? Ne <laughs> dalga atı takla şunu boynuma. İyi madem sen istiyorsun. Ayıp ettin evet. abla. Ulan. Hı? Bak ya var. <laughs> ulan ya bu ***'ı e da <laughs> düğünden hazırmış beni bu azlamaya. Aman ee, abla sana da yaranılmıyor yani. E? Çabuk ölürsün diye dedim ben abla. Acı çekme diye yani. Sus. Allah seni ne yapmasın bilmem ki Selim. <laughs> kız Sultan. Ba bakmaz geç. Yoksa gider ben Aman. Yeter artık be ana. Bitir şu kaba diyerek ya. Al kız şunu. Sen ne yaparsan yap. Ferhat da mani olamazsın. Çıkar sen de şunu. Yavaş. Abla. <laughs> Yazık oldu bomboş şekilleri hepsini attığı yere. Hı? <laughs> Muharrem abi Hı. sen dün gece ne derdin bakayım? Sultanla siz evlenemezsiniz demiş değil mi baba bu? Öyle demiş. Hala da öyle derim. Öyle. Al şu nüfus da. <laughs> Sultan da benim. İkametgah kağıtlarımızı çıkar bakayım. Hadi evleneceğiz. Hmm. Hakikaten iki cüzdan da burada değil. <laughs> <mi? gülüyor> ne haber? Morardın mı Muharrem abi? <laughs> bakayım. Morarmış hakikaten. <laughs> Rüstem. Sen de morardın mı? he. Ayıp oluyor ama Yunus Baba. Bize iki tane keyif çayı söyle bakalım Muharrem. Bu Bünyen'in oğlu evlenir be. Kıskananlar, Kıskananlar, çatlasın. Çatlasın. Kıskananlar, Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. <laughs> beyler beyler müjdemi isterim müjdemi. Ne oldu lan? Ne, <laughs> ne <laughs> seviniyorsun? Patron sizi çağırıyor. Hepimiz tekrar işbaşı yapacağız. Allah! Aa! Allah! <laughs> Allah be, şimdi seni çeşiriz baba. Bana son bir kez bak istersen pembe. Bak evlenip gideceğiz. kız evladı bu zavallı geldi mi? Kanatladı uçar gibi. Hiçbir şey yapamazsın değil mi abi? Tabii tabii. Ünlü <laughs> <laughs> su <Ülsü> kandiline. <laughs> Aysiyeti kırıklar. <laughs> Umut'la buradan bir koruma. Karşı tarla minibüsü. Şerefsiz ...bana da artıkın münasip bir organına kına yakmak düşer. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun Şipşak. Hoş bulduk. Şu masayı bir güzel donat bakayım. Başüstüne. Hemen efendim. Garson. <laughs> kenune La müdürs değil var. De. ettirmiş ha. Bacırsın sen. verdik fırına pişmedi kaldı yanına. Gellik verdik fırına pişmedi kaldı yanına. Ne? La, la benim, verdik verdik fırına. Fırına, la, la, benim tursun. İstanbul'a arayın. Uy Tülsün, nasılsın uşağım? İyi misin, keyfin nasıl? Kulali Cemal, la, la, bırak şimdi keyfimi. Cemile bacıma çok güzel bir haberim vardı benim. İdris kansızının izi unutuldu. Ciddi misin lan? La vallahi diyorum, gözlerimle gördüm İdris'i. Hala karşında duruyor. Kornuna <laughs> da ameliyat yaptırmış ama hemen tanıdım onu. Cemile söyle hemen. Sen merak etme Tursun kardeş. Ben ona müjdeyi vereceğim. Hadi sağ olasın. Müjde kız Çebile Müjde. Ali Cemal ne oldu? Bir şey mi oldu? İdris'in işini bulduk. İstanbul'daymış kansız. Allah ha bugün bizim için bayramdır da. Cemal getirin getirdi abi. Harun tepecil. Kederli Cemal. Sonunda namsızımızı temizleyeceğiz Evet temizliyelim. Hayal İstanbul'a gidelim. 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 Yani yani. <laughs>